Kızımı annesinin yanına getirdik. Rose kızım gel. Gel annem. Bakar mısınız, annesi unutmuş yavrusunu ve kaçtı. Rose kızım gel. Gel annem. Kızım.
O da korktu.
Çıkmak bile istemiyor. Korktu.
Korktu.
Annesi Rose'un kopyası. Bakar mısınız? Rose kızım. Annen senin bebeğim. Kızını korkutma köpük. Kızını korkutma tatlım. Aa.
Korktu. Tamam, tamam.
Tamam kızım, tamam annem.
Tamam, tamam götürüyoruz.
Kulaklarını kaldırdı. Hadi götürelim.
Tamam.